Grafit ve turkuaz enerjem.
Bu enerjem hayatımdan 10 yıl çaldı. Aynı zamanda hayatımı da kurtardı.
Bu nasıl oldu?
Bu 10 yıl kadar önceydi ama sanki dünmüş gibi hatırlıyorum. Rusty ve ben geniş bir mağara ağının keşfindeydik ve mağara birden çökmeye başladı. Rusty'nin başı dertteydi ve onun yanına gitti. O çıktı ama ben düşen taşlar arasında kaldım. Toz kalktığı zaman kımıldayamadığımı fark ettim. Taşlar arasında sıkışıp kalmıştım. İşte o zaman o fosile benzer şeyi gördüm. Neler olduğunu anlayamamıştım ama ne yazık ki bir başkası biliyordu. Bir gün önce bizi izlediğini gördüğüm yaratık.
Turkuaz enerjimi bana ver.
Günler sonra mağaradan çıkış yolunu buldum ama Fury beni kovalamaktan vazgeçmedi. Çok insafsızdı. Enerjimin kokusu alıyor gibiydi. İşte o zaman bir daha eve dönemeyeceğimi anladım. Ailemi böyle bir riske atamazdım. Beni affedebilir misin?
Elbet. Baba, başka seçeneğin yoktu. Ama artık kaçmak zorunda değilsin.